Merhaba, Oriflame ödemeniz için Akbank'a gelip ATM'den ücretsiz ödemenizi yapabilirsiniz. Önce giriş tuşuna basıp çıkan ekranda ödemeleri seçiyoruz. Ve devam tuşuna basıyoruz. Daha sonra fatura firma kurum ödemeleri seçtim. Ve burada fatura ödemeleri, kurum ödemeleri yazıyor ama biz firma ödemelerini seçiyoruz. Çıkan ekranda da diğer sayfaya geçiyoruz, ileri. Ve burada Oriflame seçiyoruz. Oriflame danışman kodunuzu abone numarası yazan yere giriyorsunuz.
Ceketini giydirdim, şapka taktım.
Ve onaylayı basıyorsunuz. TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Ve onaylaya basıyorsunuz. Telefon numaranızı herhangi bir sorun için ulaşabilmeniz için yazıyorsunuz. Onaylayı. Ve fatura ödemenizi buradan yapıyorsunuz. İşte bu kadar. Hem ücret ödemiyorsunuz ve verdiğiniz paranın üstünü de alabiliyorsunuz.